Merhabalar. Bugün sizlere varis ülseri olarak adlandırılan bacak yaralarından bahsetmek istiyorum. Bu yaralar herhangi bir enfeksiyon, travma ya da bir dış etken olmaksızın kendiliğinden özellikle bacakların iç kesimlerinde oluşan yaralardır. Bu yaraların en önemli nedeni varisler yani venöz yetmezliklerdir. Bu venöz yetmezliğin başlıca sebepleri arasında ana damar yetmezliği, derin damar yetmezliği ve bu iki damarı bağlayan perforan damarlar dediğimiz damarların yetmezliği olmaktadır. Varislerde ya da venöz yetmezlikte esas problem damarların esnekliğinin kaybolması, zaman içerisinde her günkü dolaşım e, neticesinde damarların esneyerek genişlemesi ve bunun sonucunda da damarlar içerisinde yer alan kapakçıkların işlev görmemesidir. Bu damarlarda kan akışı bacaklardan kalbe doğrudur. Bu damarlar toplar damarlardır. Adından da anlaşılacağı üzere bacaklarda vücuda da yayılan beslenmiş kanı, dokulardan e, boşalan kanı kalbe toplamaktadır. Ve bunlarda bir valf mekanizması vardır. Böyle yetmezlik sonrasında da bu kapaklar açık kalmakta, bacaklarda özellikle alt kesimlerinde kirli kan birikmektedir. Bu kirli, kirli kanın birikmesi sonrasında doku beslenmesi bozulmakta ve kirli kan içerisinde yer alan metabolitler dediğimiz e, zararlı maddeler bacaklardaki e, dolaşımın etkilenmesine yol açmaktadır. Bu dolaşım etkilenmesi sonrasında bu bölgeler enfeksiyona duyarlı hale gelir. Ve uzun süre bu mekanizma işlediği zaman bacaklarda yaralar oluşmaktadır. Bu yaralar herhangi bir çarpmaya, travmaya bağlı değildir. Kendiliğinden açılır. İlk etapta varis hastalarında görülen ağrı, kaşıntı, zonklama, gece uyuyamama, gece krampları gibi semptomlar ortaya çıkar ve sonrasında bu ağrılar şiddetlenerek bacaklardaki renk değişikliklerine ve en sonunda da yara açılmasına yol açmaktadır.